İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban'ın her cuma sabahı farklı bir camide düzenlediği bereket sofrası buluşmalarında adres bu hafta Cerrah Mahallesi'ydi. Cerrah Merkez Camii'nde Başkan Taban bölge halkıyla bir araya geldi. Kılınan sabah namazının ardından mahalle sakinleri ve cami cemaatiyle simit, zeytin ve peynirle kahvaltı yapıldı. Aynı zamanda mahallenin ve bölgenin sorunları dinlenerek birlikte ortak çözümler üretildi.
Cerrah Mahallemizden kıymetli muhtarımız, siz değerli büyüklerimiz olmak üzere, teşkilat üyelerimiz olmak üzere güzel bir buluşma olmuş oluyor.
Başkan yardımcıları AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Durmuş, meclis üyeleri ve AK Partili yöneticilerin katılımıyla gerçekleşen etkinlikte Başkan Alper Taban, Ramazan ayı öncesi son kez yapılan bereket sofrasına ara verildiğini duyurdu.
Vakit de iş saatiyle biraz uzadığı için ara veriyoruz, sonra tekrar devam ediyoruz. Ama bu vesileyle pek çok mahallemizde, pek çok camimizde buluşmalar gerçekleştirerek bu vesileyle işte sizlerle hemhal olmak, beraberinde namazlarımızı eda etmek.